Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Avox markasına ait bir karbon ısıtıcının iç yapısını göstereceğim. Kendi ekseni etrafında dönebilen iki adet modeli var arkadaşlar bu e, karbon ısıtıcının. bin wattlık ve e, kumandalı veyahut da manuel olarak kontrol edilebilen e, bir model arkadaşlar. Şu an bu kumandalı modelimiz değil. Bu manuel olarak kontrol edilebilen bin wattlık karbon ısıtıcı arkadaşlar. Şimdi iç yapısını açtık. İç yapısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki ihtiyacı olan vardır. Belki tamir etmek isteyenler vardır. Belki de merak edenler vardır aranızda. Bu sayede, bu video sayesinde bu karbon ısıtıcımızın içerisinde arkadaşlar şu şekilde göstereceksek bu karbon ısıtıcının iç yapısını hep birlikte sizlerle detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Arkadaşlar karbon ısıtıcımızın alt kısmından açtık. Tamamı açılması gerekiyor ama asıl e, mekanizma alt kısmında görünüyor. Bu model için söylüyorum arkadaşlar. Dikey, kendi ekseni etrafında dönebilen bin wattlık karbon ısıtıcı. Bir alt kapağını kenara bırakıp arkadaşlar alt kapak şu şekilde göstereceksem e, vidalarla ve plastiklerle tutturuluyor arkadaşlar. üç adet ve bu da kendi ekseni etrafında dönmesini sağlayan son vidanın oturduğu yer. İki tane vidamız buraya da oturuyor arkadaşlar. Bu alt tabanı. Ondan sonra alt tabanında arkadaşlar e, dönmesini sağlayan dişlimiz var. Gres yağı ile yağlanmış. Ondan sonra arkadaşlar dişlimizin çıktığı nokta şurası. Şöyle biraz zoom yapmaya çalışayım siz değerli dostlarım için. Bu e, dişli arkadaşlar sürekli dönüyor. E, sürekli dönmesinin e, tabii ki tur bittiği zaman duruyor arkadaşlar. Normal e, mikrodalga fırınlarda kullanılan motor sistemi var bunda arkadaşlar. Mikrodalga fırınları az çok biliyorsunuz. İçlerinde bir taban döner. O tabanı döndüren motor burada kullanılmış. Ondan sonra arkadaşlar bir adet aç kapa tuşumuz var. Bu enerjiyi şuradan göstereceksem enerjiyi kesip açıyor. Yani iki yüz yirmi volt enerji girişimiz buradan giriyor ve tuş üzerinden devrini tamamlıyor arkadaşlar. Yani buradan enerji vermediğiniz zaman e, üstündeki kumandadan veyahut da manuel tuşundan açıp kapatamazsınız. Asıl enerji açıp kapatan budur arkadaşlar. Bu da güzel düşünülmüş aslında. Yani iki defa kapanıyor olması güvenlik açısından. Arkadaşlar e, şuradan biraz daha zoom olayını ayarlamaya çalışayım. Devrilme anahtarımız burada var arkadaşlar.
Şöyle biraz da ekrana almaya çalışayım. Hatta enerji girişinden başlayayım ki belki tamir etmek isteyenler vardır aranızda, işinize yarar diyerekten. Çünkü amacımız nedir arkadaşlar? Her zaman bilgiyi paylaşmak. Paylaşılan bilgi değerlidir arkadaşlar. Saklanan bilginin bir değeri, bir anlamı yoktur. Sizler de bu bilgilerin faydasını görüyorsanız ve daha fazla insanın bu faydayı görmesini istiyorsanız mutlaka fikir ve görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizden sonra da bu videolar izleniyor ve bazı vatandaşların, bazı arkadaşların, bazı dostların işine yarıyor. Amacımız nedir arkadaşlar? Beraberimizde bilgiyi mezara götürmemek. Diyoruz ki her zaman kanalımızın da prensibi bilgi paylaşıldıkça güzel ve kıymetlidir arkadaşlar. Bilgiyi birbirimize esirgemeyelim, paylaşalım. E, fikir ve görüşlerimizi yazalım. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar mutlaka bir nokta bir kalp bırakın ki videolar YouTube'un çöplüğünde kaybolmasın. Sizin de işinize yaradığı gibi bir başkasının da işine yarasın. Bu amaçla paylaşıyor ve bu amaçla bu kanal varlığını sürdürüyor. Lütfen sizler de fikir ve görüşlerinizi kanaldan esirgemeyin. Ee, sosyal ağınızda paylaşıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirim butonunuzu açıyorsunuz. Bunlar ücretsizdir arkadaşlar. Sadece videolarımızın çöp olmasının önüne geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar konumuza dönecek olursak şöyle biraz daha zoom açısına yerleştireceğim. Çünkü büyük ihtimalle bu videoyu izleyenler ya meraktan ya da tamirat amaçlı izliyordur. Ondan dolayı detaylı bir şekilde göstermek istiyorum siz değerli dostlarıma. Dostlar iki yüz yirmi volt girişimiz buradan giriyor. Şöyle kablolar kafanızı karıştırmasın. iki yüz yirmi voltumuz buradan arkadaşlar görüyorsunuz giriş noktası. Burada bir anahtar sistemi vardı üstünde vidalar, iki adet vidayla tutturuluyor. Onları söktüm arkadaşlar. iki yüz yirmi voltumuz arkadaşlar şuradan kabloyu göstereceksem mavi kablomuz ve topraklamamız tabii ki olmazsa olmazımız arkadaşlar. Şuradan göstereyim topraklamayı. Topraklamamız arkadaşlar kameranın açısına ne kadar giriyor bilmiyorum. Şu şekil gösterebilecek miyim acaba? Bu topraklamadır arkadaşlar. Topraklı prizde kullanın çünkü elektrik kaçıracak bir üründür. Yani elektrik kaçırma riski olan bir üründür. Yeşil sarı kablomuz topraklamadır standart olarak arkadaşlar. iki yüz yirmi volt kablomuzun şuradan girişinden sobaya giriş yapıyor. Topraklama hattı ile birlikte arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz mavi kablomuz nötr veya faz olabilir, fark etmez. Sonuçta mavi kablo elektrik, çünkü fişin yönünü değiştirdiğiniz zaman yönü değişebiliyor arkadaşlar. Burada e, enerji işimiz mavi kablo üzerinden direkt şu sobanın e, alt kısmındaki arkadaşlar karbon ısıtıcıya verilmiş. Şöyle biraz kumandanın kameranın ucunu kaldıralım arkadaşlar. Dostlar iki yüz yirmi voltumuz görüyorsunuz. Mavi kablomuz üzerinden iki yüz yirmi voltumuz giriş yapıyor. Aynı zamanda arkadaşlar siyah bir kablomuz var. Siyah kablomuz yine arkadaşlar direkt Şu siyah kabloyu görüyorsunuz. Mavi, yani mavi kablomuz beyaz kabloyla karbon ısıtıcımıza giriş yapıyor. Aynı zamanda mavi kablomuz siyah kablomuzla buluşuyor. Şuradaki iki yüz yirmi voltta çalışan e, motorumuz arkadaşlar. Şu motoru sökeyim bu arada. Şurada bir dişlisi var. Hatta bir dişlisini, vidasını çözeyim ki daha detaylı anlatabileyim. Bu dişli arkadaşlar sobanın kendi ekseni etrafında sağa sola dönmesini sağlıyor. Valtinatör gibi düşünün. Bu arada arkadaşlar plastiği kalitesiz bir plastik kullanılmış. Çok kötü bir kokusu var. Isıyla temas ettiği gibi gerçekten rahatsız ediyor. Bilginiz olsun. Üst kısmı, ısı üst kısımda biriktiği için gerçekten rahatsız edici bir plastik kokusu var. Ve bu zamanla gider mi gitmez mi onu bilmiyorum. Ee, burada e, hata yapmış üretici firma. Keşke üstüne metal bir aksam kullansaydı. Çünkü plastik ısındığı zaman gerçekten odada kalınmayacak kadar rahatsız edici bir kesik, kesif bir plastik kokusu var ve bu e, sağlığa zararlı, bilginiz olsun. Bunu da değineyim. Almayı düşünen arkadaşlar için bir dipnot olarak düşelim. İlk defa kullanıp ilk defa çalıştırdığım için ve ilk defa videosunu hem açılış kargosunu hem e, ürünün çalışma mantığını hem de şu an iç yapısını sizlere gösteriyorum. E, merak edenler için ve ayrıca merakınızı gidermek için. Evet dostlar, burada tekrar motorumuzun değerlerini sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi volt iki yüz kırk voltta çalışabilen elli H Z ile arkadaşlar ve üç watt enerji tüketen bir motordur. kırk dokuz T D Y e, motorun modeli. Made in China, yine Çinli kardeşlerimizin ürettiği bir motor. E, buraya da yazmışlar Made in China. Arkadaşlar e, magnetik yani mıknatıslı e, denilmiş, mıknatıslı motor. Ondan sonra başka bilgi var mı? üç R min C V C C V denilmiş arkadaşlar. Yani e, C W C C W. Motor bu arkadaşlar. iki yüz yirmi iki yüz kırk voltta çalışan bir motor görüyorsunuz. Mıknatıslı manyetik bir motor arkadaşlar. Şimdi motoru e, niçin elime aldım? Enerji kablomuza değin, değinmiştik arkadaşlar. Mavi kablomuzun bir hattı şuradan gösterecek olursam motorumuza direkt giriş yapıyor arkadaşlar. Fişimizden gelen iki yüz yirmi volt mavi kablomuz e, sobamızın rezistansına ve aynı zamanda motorumuza buluşuyor. Şimdi e, ondan sonraki enerji girişimiz nerede? Onu gösterecek olursam siz değerli dostlarıma. Dostlar, kahverengi kablomuz görüyorsunuz.
E, bu da faz olarak algılayacak olursak kahverengi fazdır genelde. Tabii fişin ucu değişeceği için o farklı gösterebilir. Çünkü burada fişin ucu değişiyor prize taktığınız zaman. Ama normalde kahve e, faz olarak, e, nötrde mavi olarak, yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Ben profesyonel bir elektronikçi değil, yani elektrikçi değilim en azından. E, ben kahveyi artı olarak biliyorum. Maviyi eksi olarak biliyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Yorumlar hepinize açık. Arkadaşlar kahverengi telimiz görüyorsunuz. Şuradaki tuşumuzla birleşiyor. Hatta tuştan sökeyim. Göstermek istiyorum. Sökebilir miyiz acaba? Sökemiyoruz arkadaşlar. Tuşumuz biraz sert. Daha doğrusu papuç sert. Tuşla alakası yok da papucumuz sert. Sökemedim arkadaşlar. Neyse. Ee, şu kahverengi kablomuz tuşla birleşiyor. Yani tuştan enerji veriyor arkadaşlar. Siz bu ürünün e, fişini taktığınız zaman şu tuşu açıp kapatmadığınız, yani açmadığınız sürece cihaza enerji girmiyor. Cihazın enerjisini bu tuşumuz kesiyor. Şuradaki kırmızı tuşumuz. Şimdi kahverengi tuş, e, kablomuz tuştan giriyor. Kırmızı olarak arkadaşlar e, güvenlik noktasına geliyor. Bu devrilme olayında arkadaşlar devreye girecek olan güvenlik kısmı ama yanlış yerde kullanılmış, tabanda kullanılmış. Ya keşke tepesinde kullansaydı çünkü taban komple devrilmeyene kadar enerjiyi kesmiyor. Ben bunun testini yaptım arkadaşlar. Bu güzel bir düşünce aslında. Çünkü bu tarz sobalar devrilebiliyor. Hele özellikle çocuklu ailelerde falan. E, bu çok riskli bir durum. E, devrilme emniyeti konulmuş ürüne ama dediğim gibi devrilme emniyeti alt tabana yerleştirilmiş. Komple devrilmeyene kadar kapanmıyor arkadaşlar. Yani Allah muhafaza bir yerde kullanıyorsanız, örnek olarak bir kanepenin kenarına düştüğü zaman kanepenin üzerine uzanırsa veya da yan durursa kapanmaz. Komple devrilmesi lazım ki yani neredeyse yüzde doksan bir eğimden sonra kapanıyor. Çünkü alt kısmı yerleştirilmiş bu e, anahtar. Üst kısımda değil arkadaşlar. Budur devrilmeyi e, emniyet kilidi arkadaşlar. Yani devrildiği gibi, komple devrildiği gibi enerji kesiyor. Şurada da göstereceksem değerlerini okuyamadım arkadaşlar. Umarım sizler videoda okuyabiliyorsunuz. Zoom'u bir türlü ayarlayamadım. iki yüz seksen volt mu acaba? iki yüz elli volt arkadaşlar. on amper. on amper e, güç kesebiliyor arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle Made in China mı acaba? Onu görmeye çalışıyorum. Yine yabancı arkadaşlar.
Dışarıdan getirilmiş, birleştirilmiş bir anahtar arkadaşlar. Devrilme anahtarı arkadaşlar. on ampere kadar enerji kesebiliyor bu anahtarımız. Bu da devrildikten sonra devreye giriyor. Komple devrilmeyene kadar devreye girmiyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar enerjimizin e, mavi yani kırmızı olarak gelen enerjimiz şurada görüyorsunuz. Anahtarımıza giriyor. Devrilme anahtarı. Şimdi buradan tuşumuzu açtık. Şuradan tuşumuzu açtık. Kırmızı olarak enerjimiz şu devrilme anahtarının içerisine giriş yapıyor arkadaşlar. Ve devrilme anahtarı içinden çıkan kırmızı kablomuz, yani anahtar devrede değilse enerjimiz buradan karbon ısıtıcımızın tepesine gidiyor arkadaşlar. Kırmızı kablo olarak. Ve aynı zamanda arkadaşlar e, tabii ki kırmızı kablo ile birlikte bir beyaz kablomuz yukarıdan aşağı iniyor. Bu kablo ne işe yarıyor arkadaşlar? Tabanı döndüren motorumuza geliyor siyah olarak. Yani enerjimiz tuştan, şuradan gösterecek olursam arkadaşlar, kırmızı olarak tuştan geliyor. Devrilme anahtarının içerisine giriş yapıyor. Devrilme anahtarının içerisinde yine kırmızı olarak çıkıyor. Tepesine kontrol, e, manuel kontrol paneline gidiyor. Enerji aç kapa, rezistansı çalıştır kapatan e, rezist, e, tuşa gidiyor arkadaşlar. Tepesinde duruyor. Şu an kameranın açısını yerleştiremem. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz. İki konumlu, hem motorlu hem motorsuz çalışmasını sağlayan. Aynı zamanda beyaz kablo olarak arkadaşlar tepesinden inen e, ve siyah kablomuzla birleşip şuradaki motorumuza gelen kablo. Yani sizler e, manuel veya kumandalı komut verdiğiniz zaman e, ürünün e, baş kısmında e, tepesinden enerji daha sonra motora geliyor arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde e, manuel olarak komut verdiğiniz zaman hani soba çalıştığı gibi motor çalışmasın veya da motorla birlikte soba çalışsın, komutları yukarıdan arkadaşlar şu kablo sayesinde yukarıdan kontrol ediliyor. Yani kırmızı kablomuz buradan enerjisi kesildiği gibi, devrilme anahtarı üzerinden geçiş yaptığı gibi ve tepesindeki aç kapa sisteminden geçiş yaptığı gibi çalışıp durdurmasını sağlıyor. Bu e, düşünce güzel bir düşünce. Sadece burada kötü olan anahtarın en alta yerleştirilmesi. Yani tamamen devrilmeyene kadar kapanmaması. Bu kötü güvenlik açısından arkadaşlar. Ve ayrıca dostlar e, ürünün gösterebilir miyiz acaba? Şu tepe kısmı şöyle döndüreceğim arkadaşlar. Zaten anahtarı da göstermiş olacağız bu sayede. Bu arkadaşlar anahtarımız şu şekil iki kademeden çalışıyor. Ee, örnek olarak arkadaşlar sadece ısı yüksek, yani bin watt veya da beş yüz watt herhalde büyük ihtimalle düşürüyor. Onu büyük ihtimalle buradan e, düzelttiriyor. Onu açabilir miyiz acaba? Onu da göstermeye çalışayım size. Arkadaşlar motorlu motorsuz. Yani e, buradaki tuş devreye koyuyor. Enerji açıp kesiyor.
Ve e, bu plastik kötü bir plastik olduğu için arkadaşlar çok kötü kokuyor. Bilginiz olsun. Keşke buraya metal bir mekanizma yapılsaydı. Çünkü burada ısı ister istemez toplanıyor. Toplandığı için bu plastik ısınıyor ve kötü bir koku yayıyor ortaya. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. E, farklı fikir ve görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Çünkü bu tarz videolar sizden sonra da izleniyor. İnsanlara yol gösteriyor. Amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi paylaşmak. Umarım yararlı, faydalı bir video paylaşmışımdır. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmamış olanlar varsa aramızda abone olup bildirim butonunuzu açarsanız gerçekten kanal adına, sizden sonra izleyecek insanlar adına değerlidir arkadaşlar. Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir karbon ısıtıcı arkadaşlar. İnfrared karbon ısıtıcı arkadaşlar. bin wattlık Avox'un Tower. Bu manuel modeli arkadaşlar. Kumandalı modeli değil. İki ürün e, yelpazesi var bu, bu üründe. Yani bin watt. Hem manuel çalışabilen hem de kumandayla, uzakta kumandayla çalışabilen iki adet modeli var. Bu model manuel çalışabilen bir modeldir arkadaşlar. İç yapısını e, açtık arkadaşlar. İç yapısını daha önceki videomda, yani daha doğrusu bağlantı noktalarını detaylı bir şekilde göstermiştim. Bu sefer e, manuel kumanda sistemi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu ürün e, nasıl hem bin watt veyahut da e, beş yüz watt tarzı. Çünkü bunda iki çalışma modu var arkadaşlar. Yani tam kızarıyor. Şurada görmüş olduğunuz e, karbon rezistansımız. Karbon rezistansı da gerçekten e, çok ince tellerden e, burkulmuş ince tellerden oluşuyor. Bildiğimiz e, çelik, e, yay, tel tarzı e, ürün değil arkadaşlar. Bu karbon, şurada görmüş olduğunuz karbon e, camın içerisinde dolaşıyor. Ama e, örgü gibi örülmüş e, siyah bir ip gibi düşün arkadaşlar. Şu e, erkeklerin spor pijama takımlarının e, lastiğin yanında olan ip gibi düşünün arkadaşlar. Tabii ki bu karbondur. E, hassas hareket edebilen, yani şöyle en ufak olayda e, ya yay gibi, çok hassas bir yay gibi hareket edebiliyor. Camın içerisinde tabii ki bu arada ve e, bur, e, normal örgü şeklinde burkulmuş arkadaşlar. İnce tellerden, bir sürü telden oluşan bir ısıtıcıdır. Yani bildiğimiz çelik e, malzeme tarzı rezistanslardan değil, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani e, saç teli gibi bir sürü e, malzemenin bir araya geldiği, örülmüş e, ve düzgün bir şekilde şu camın içerisine yerleştirilmiş bir karbon ısıtıcıdır. Bu karbon ısıtıcı arkadaşlar dediğim gibi iki modda çalışıyor. Biri beş yüz watt, biri e, bin watt. Yani tahminen beş yüz watt diyorum. E, çünkü birazdan iç yapısını göstereceğim. Orada e, siz de benimle hemfikir olacaksınız. Enerji testlerini yapmadım henüz arkadaşlar. Daha önceki videomda alt tabanın açılma, bağlantı noktalarını gösterdim. Üst taban video çok uzadığı için üst tabanı gösterme şansım, e, kısmetim olmadı. Şimdi sizlere onu paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Üst tabanımız Yine arkadaşlar şuradan gösterecek olursak üç adet vida arkadaşlar. iki adet yanda, bir tanesi de arkasında olan vidalarımız. Ve üst tabanımız e, yani tepesi arkadaşlar. Bu manuel modelidir. Manuel modelde arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam arkadaşlar e, şöyle örnek olarak rezistans bir diyor. Tek bir rezistans var. Ama e, ısı e, birinci modda çalışıyor ve e, buradaki karbon ısıtıcımız hafif kızarıyor. Yani tam güçte kızarmıyor. Bu modda getirdiğimiz zaman iki çizgi var. Yani iki tane rezistans varmış gibi gösteriyor ama tek rezistanstır. Bu sefer tam kızarıyor arkadaşlar. Yani normal kızarma ve tam kızarma burada bu mod üzerinde ayarlanmış. Tabii ki e, yine sıfıra getirdiğimiz zaman kapanıyor arkadaşlar. Tekrar buraya da e, sıfıra getirdiğimiz zaman kapanıyor burada. Her iki modda da sıfır modunda kapanıyor. E, ama şöyle e, modu diğer tarafa döndürdüğümüz zaman arkadaşlar örneğin tek çizgi ve e, bir e, parantez şekli var arkadaşlar çizgimizin yanında. Şu biraz daha mı zoom yapsak acaba detaylı görmeniz açısından. Arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam e, parantez ve tek çizgi e, yani ısıtıcı çizgisi söz konusu. O tek çizgi arkadaşlar motor alt kısmında motor var. Daha önceki videomda paylaşmıştım, merak ediyorsanız ona erişim sağlayabilirsiniz. Motor kısmı var ve motoru çalıştırıyor arkadaşlar. Motor hızı yükselmiyor. Motor sabit dönüyor. Yani sağa sola, soba kendi ekseni etrafında sağa, tekrar sola, tekrar sağa, yani tek bir çizgi üzerinden e, dönüyor. Valtinatör gibi düşün arkadaşlar. E, sadece ısı farkı oluyor. Yani tek çizgi şeklinde motoru çalıştırırken motorun hızı düşmüyor. Ama e, karbon ısıtıcımızın ısısı düşük tabii ki. İki çizgiye getirdiğimiz zaman arkadaşlar şuradaki motorumuz yine aynı modda, aynı hızda dönüyor. Hızı değişmiyor. Sadece rezistansımızın kızarıklığı artıyor. Peki bunu nasıl yapmış arkadaşlar? Yani e, şurada bir tane rezistans ve e, bu rezistans bin wattlık bir rezistans. E, bu bin watt'a ister e, yarım güç, yani bin watt'ın e, beş yüzünü örnek olarak kullanabiliyor veyahut da e, tam güçte kullanabiliyor. Arkadaşlar şimdi e, ürünün şu e, termostat yok bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Üründe termostat falan yok, görmedim ben şahsen. Ürün termostatsız sürekli çalışıyor. Arkadaşlar e, ürünümüze şöyle aşağıdan şöyle gösterecek olursam e, kırmızı hattımız arkadaşlar. Galiba ekrana girmiyor. Ekrana yerleştirmeye çalışayım. Kırmızı hattımız şurada görmüş olduğunuz cam elyaf e, bir kaplamayla kırmızı hattımız arkadaşlar buradan bizim kontrol tuşumuza giriş yapıyor. Hatta tornavidanın ucundan faydalanalım detaylı görmeniz açısından.
Arkadaşlar bu kırmızı hattımız şurada görmüş olduğunuz e, bizim düğmeye giriş yapıyor. Düğmeye giriş yaptığı zaman aynı zamanda yine kırmızı hattımız karşı tarafa da çekilmiş arkadaşlar. Yani enerjimiz düğmenin bu tarafında ve bu tarafında. Düğmenin e, bu tarafında arkadaşlar döndürdüğümüz zaman şu düğmenin bu tarafına baktığımız zaman bu kablomuz e, aşağıya motora gidiyor arkadaşlar. E, şu motoru da gösterelim. Normal e, mikrodalga fırınlarda çalışan taban döndürme motoru arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yine Çinli kardeşlerimizin ürettiği manyetik bir motor. iki yüz yirmi iki yüz kırk voltta çalışan üç R min yani e, C W C C V W daha doğrusu üç wattlık bir motor. Bu motor arkadaşlar dişli yardımıyla alt tabanını döndürüyor. Hatta dişlimiz de şu şekil göstereceksek bu alt tabanın dönmesini sağlayan parça. Bu kısım sabit yerde duruyor. Ee, bunun üstünde dönüyor arkadaşlar. Bu motor sayesinde dönüyor. Şurada görmüş olduğunuz iki yüz yirmi voltta çalışan siyah kablolarımız enerji kablolarımız arkadaşlar. iki yüz yirmi voltluk kablolarımız. Motorumuzu da şöyle koyalım kenara. Arkadaşlar şimdi bu beyaz kablomuz dediğim gibi tekrar konumuza dönecek olursak kırmızı hattımız alt kısımdan elektrik olarak geliyor arkadaşlar. Düğmeden çıktıktan sonra alt kısımda da bir tane düğmesi var, aç kapa düğmesi. Direkt e, buradan enerji e, verme, enerji kesme anahtarına geliyor arkadaşlar. Bu kırmızı kablomuz enerji olarak hem e, düğmemizin bu tarafında hem düğmemizin bu tarafında. Düğmemizin bu tarafına baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Motor görüyoruz. Yani biz e, normal bu ayarımızı şu modda veya şu modda kullandığımız zaman motorumuz şuradaki kablo sayesinde sürekli çalışıyor. Niye? Çünkü enerjiyi arkadaşlar şu kırmızı hat üzerinden şu beyaz tele veriyor. Beyaz tel motora gidiyor ve motorun sürekli çalışmasını sağlıyor. Şu, şu iki modda. Peki rezistansımız nasıl çalışıyor arkadaşlar? Aynı zamanda arkadaşlar kırmızı hattımız buradan karşıya da geçiyor. Dikkat ederseniz kırmızı hattımız bu tarafta da var, bu tarafta da var. Yani ve bu da arkadaşlar rezistansımıza geliyor. Rezistansı göstereyim. Karbon rezistans gösterebilirsek tabii ki. Şöyle biraz kameranın ucunu mu döndürsek? Rahat görebilmeniz için arkadaşlar biraz zondan çıksak sağlıklı olacak. Arkadaşlar şuradan görüyorsunuz. Yan taraftan giden kırmızı, gelen kırmızı ve giden beyaz, onlar bizim enerji gidiş dönüş yani motora ve direkt elektrik prizimizden gelen kablo. Şuradaki kırmızıdan bahsediyorum arkadaşlar. Şu beyaz kablomuz bizim rezistansa gidiyor. bin wattlık iki yüz yirmi voltta çalışan bin wattlık rezistansımıza gidiyor. Karbon rezistans. Peki nereden geliyor arkadaşlar? Şuradan gördüğünüz gibi buradaki diyottan geliyor. Burada bir diyot kullanılmış arkadaşlar. Bu diyotun üzerinden enerji geçtiği zaman, enerji dikkat ederseniz arkadaşlar, anahtarımız e, şurada motora giderken, bu beyaz kablomuz için söylüyorum. Motora giderken tek çıkışlı arkadaşlar anahtarımız. E, ama bizim e, karbon rezistansa gelirken arkadaşlar dikkat ederseniz iki kutuplu. Yani bizim kırmızı enerji hattımız e, döndürme yönümüze göre arkadaşlar. Örnek olarak şöyle biraz zoom'dan çıkarsak, ayarlayamadık bir türlü zoom'u. Pardon arkadaşlar. Evet. Zaten zoom'da değilmişiz galiba. Arkadaşlar anahtarımızın e, dönme yönü örnek olarak rezistans ve motor dönmesini istiyorsak bu tarafı kullanıyoruz. Her iki tarafta da e, aynı şekilde. Ama rezistans ve motorun kademesini düşürdüğümüz zaman örnek olarak şurada iki ısı var, bir ısı var. Ne oluyor? Bizim diyottan arkadaşlar burada enerjiyi kısan diyotumuz var. E, hem alt kısımdan, yani şöyle gösterecek olursam diyotumuz buradaki hattı birbirine bağlıyor arkadaşlar. Buradaki hattımız motor üzerinde, e, yani yönüne göre bu yönde kullanırsanız yine diyot üzerinden geçiyor. Bu yönde kullanırsanız yine diyot üzerinden geçiyor. Diyotumuzun değerini gösterebilecek miyim? Şöyle bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görünebilir mi gerçekten diyot? Bu diyot sayesinde bu bin wattlık rezistansımız arkadaşlar e, gücü düşürülüyor. Yani tam yükte e, arkadaşlar bir kamerayı ayarlayabilirsem iyi olacak. Çünkü şu diyotu göstermek istiyorum sizlere dostlarıma. Diyotu merak edenleriniz vardır. Belki değiştirmek isteyenleriniz vardır. Belki arızalanmıştır. Tamir etmek isteyenler vardır. Yardımcı olması açısından diyotun üstündeki değerleri paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Diyotun üstündeki değerler silinmiş gerçekten. Bana mı öyle geldi? bir sıfır mı acaba? on sıfır C mi acaba? Şöyle bakalım başka yerde bir şey yazıyor mu? Bu arada diyotun değerini bilenler yorumlara yazabilir arkadaşlar. Bu da N mi? N galiba. N C okunamıyor arkadaşlar. Silinmiş diyot. Niçin silinmiş o da ayrı bir konu. Diğer taraftan bakmaya çalışıyorum. Görülebilir mi acaba? Şu taraftan okunur mu acaba? Başka bir şey var mı acaba? Şimdi şöyle ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Maalesef üstünde değer yok. Değerler okunmuyor. Ama e, bin voltu e, ayarlayabilen bir diyottur arkadaşlar. Yani bin voltun e, bin, daha doğrusu bin wattın, yani iki yüz yirmi voltun e, enerjisini kısıyor arkadaşlar bu diyot sayesinde. Yani bizim karbon filament ısıtıcımıza bu diyot sayesinde yarım güç tam güç, yani diyot devreden çıktığı zaman tam güç gidiyor karbon ısıtıcımıza. E, diyot devredeyken arkadaşlar e, yarım güç gidiyor. Tekrardan bağlantılarını şöyle kameranın ekranında sabit tutmaya çalışayım dostlar. Enerji hattımız, kırmızı hattımız bizim tuşumuzun fanlı ve fansız çalışan bölümü. Pardon, fan değil arkadaşlar. Dönme taban. E, şuradaki motor tabanına, e, yani motorla dönmesini sağlayan e, yere gönderiliyor enerjimiz arkadaşlar. Enerjimiz motorla sağa sola dönerken yine diyot üzerinden geçiyor. Birinci kademe, ikinci kademe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kadememiz kırmızı olarak buradan diyottan enerji geçiyor. Diyottan bizim filamentimize ulaşıyor arkadaşlar. Filamentimizi de gösterecek olursam şuradan bu beyaz kablomuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada kameranın açısını yerleştirmek çok zor. Beyaz kablomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim rezistansımızdan, filamentimizden geliyor. Diyotla birleşiyor. Yani bizim e, hattımız buradan diyot üzerinden e, geçtiği zaman ne oluyor? Yarım yüke düşüyor arkadaşlar. Şuradan yarım yük. Ve e, arkadaşlar bu sefer enerjimiz karşı tarafa e, geçtiği zaman örnek olarak e, bizim normal, şimdi karşı tarafta tekrar burada ve burada aynı görev görüyor arkadaşlar. Bu tuşumuz buraya da gelse buradaki enerjiyi alıyor. Burada da olsa ucu aynı enerji alıyor. Sadece motoru devreden çıkarıp devreye sokuyor. Yani enerjimiz şurada görmüş olduğunuz kırmızı telimiz buradan diyotla enerjimizi birleştiriyor. bin wattın yarısını vermek için. Peki bin wattı vermek için ne yapıyor? Kırmızı hattımızı yine görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan giriş yapıyor. Diyotsuz arkadaşlar. Bu anahtarın alt ve üst kısmı var tahminimce. İçini açmadığım için bilmiyorum. Tabii sizler fikrinizi yazabilirsiniz. Bu sefer direkt diyotsuz enerjimiz bizim rezistansa beyaz tel üzerinden gidiyor. Yani burada aslında üretici firma bir diyot sayesinde birinci kademe ve ikinci kademe bin wattlık e, filamentimizi yarım yükte tam yükte çalıştırmayı sağlamıştır. Evet dostlar, bunu da sizinle paylaşmak istedim bu anahtarlama sistemini. Belki işinize yarar diyerekten. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Çünkü bu videolar sizden sonra da izleniyor arkadaşlar. İnsanlara yol gösteriyor, insanlara faydası oluyor. Ee, sizin işinize yaradıysa bir başkasının da işine yaramasını istiyorsanız lütfen e, beğeni, yorum, beğeni esirgemeyin. Fikir görüşünüz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız bizim için çok değerli. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım.